Şanı büyük, saltanatı yüce olan yaratılmışların tamamının azametini dile getirdiği Allah'a hamdolsun. Ona ufukları dolduran bir gürültü gibi yayılan ve derinliklere kadar ışık ve nur olarak ulaşan bir hamd ile hamd ederiz. Rabbini tanıyıp huşuya bürünen, nimetlerini tefekkür edip ruku eden, ihsanının eserlerini görüp ona boyun eğen kulun şükrüyle şükrederiz. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Onu ruhların huşu ile sarıldığı ayetlerinden ve her sabah akşam kudretinin bahseden mahlukatından tanırız. Yine şehadet ederim ki Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir. Onun risaletiyle hidayete erenlerin yolları aydınlanmış, nübüvvetiyle marifet sahiplerinin ufukları genişlemiştir. Öyle ki alemlerin Rabbine olan yakınlığın tadını tatmışlardır. Allah'ım Peygamberimize hidayet ve kendilerine olan ehli beytine, karanlıkları aydınlatan yıldızlar olan ashabına ve kıyamet gününe dek onların yolunda giden ve izlerini takip edenlere salat, selam ve bereket ihsan eyle. Sizleri ve kendime Allah'a karşı takvalı olmayı tavsiye ediyorum. Zira takva kalbi ıslah eden, adımları doğruya yönelten ve kula dünya ve ahiret hayrını bir arada toplayan en mükemmel azıktır. Her kalpte dinmeyen bir özlem vardır. İnsan kendisiyle baş başa kaldığında ona sessizce yeniden geri dönen bir soru belirir. Bu soru, Allah'ı tanıdın mı? Onu hakkıyla tanıdın mı? Aramızda olan Kur'an, Allah'ı tanıtan ayetlerle dolup taşar. O Allah ki, o Allah ki, o Allah ki başlayan ayetlerde olduğu gibi. Allah yücedir, onun büyüklüğü bu geniş kainatta apaçık görünür. Direksiz yükseltilmiş gökte, düzeni hiç bozulmadan ölçüyle hareket eden yıldızlarda, yeryüzünün dengesini koruyan sağlam dağlarda ve akılların karşısında hayranlıkla durakladığı kudretinin sırlarını taşıyan denizlerde, onun yüceliğini gece ile gündüzün ardı ardına gelişinde, su damlalarından hayatın fışkırışında, güneş ve ayın belirlenmiş bir süreye kadar düzen içinde akıp gitmesinde görürsün. Böylece bütün yaratılmış bu ince nizamın arkasında gözlerin kendisine idrak edemediği fakat onun gözlerinin her şeyi kuşattığı yüce bir Rabbin bulunduğuna şahitlik eder.
Allahu Teala hiçbir şeyin şaşmadığı bir hikmetle her şeyi yönetir. Onun izni olmadan hiçbir kalp atışı olmaz. Onun bilgisi olmadan hiçbir yaprak düşmez. Onun emri olmadan hiçbir yağmur damlası inmez. Onun takdiri olmadan hiçbir adım atılmaz. Göğsünü daraltan hiçbir sıkıntıya düşmezsin ki onun ilmi o sıkıntıyı önceden bilmesin. O Rahman olan Allah, rahmetim her şeyi kuşatmıştır diye buyurandır. Ayette geçen her şeyi ibaresini iyi düşünün. Onun rahmeti kendisine isyan edeni de, onu bilmeyeni de, onu inkar edeni de kapsar. Öyleyse ona itaat eden ve onu seven kimselerin durumu nasıl olur? Rahmeti yalnızca vermekte değil, hatta bela içinde de vardır. Kaç hastalık senin kalbini Allah'a yakınlaştırdı. Kaç vefat sana dünyanın faniliğini hatırlattı. Kaç keder seni secdeye yöneltti. Böylece gizli bir rahmete neden oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir annenin çocuğunu korku ve şefkatle kucakladığını görünce şöyle buyurmuştur. Allah kullarına bu annenin çocuğuna gösterdiğinden çok daha merhametlidir. Latif olan Allah'ın rahmeti olayların gizli ayrıntılarında tecelli etmektedir. Ummadığın yerden sana hayır getirir. Kalbini veya dünya işlerini ıslah edecek olana seni yönlendirir. Hafiz olan Allah'ın koruması bir an bile üzerinden eksilmez. Seni gece ve gündüz, yolculukta ve ikamette, kalbinde ve bedeninde, malında ve ailende korur. Hatta senin için en büyük nimet olan imanını muhafaza eder. Yüce Allah şöyle buyurur: Allah en iyi koruyandır ve o merhametlilerin en merhametlisidir. Önemsemediğin bir gözyaşı, bir dua veya bir sadaka sebebiyle sana yaklaşmak üzere olan kaç tehlike vardır ki Allah onu uzaklaştırmış, sana yazılmış olan kaç bela vardır ki Allah onu senden kaldırmıştır. O Allah kendisine yalvardığında seni işiten, sana yakın ve dualara cevap verendir. O kendisine yalvarmak için bir aracıya muhtaç duymayandır. Huzuruna varmak için bir randevu istemeyen ve bir kapı gerektirmeyendir. Kalbinde onun adını söylemen yeter, seni duyar ve ihtiyacını sen söylemeden önce bilir. Zayıflık anında ona kaç kere seslendin de diline gelmeden önce kalbinde huzur veren bir cevap hissettin. İşte yakınlığın büyük bir sırrı da budur. Allah senin kendisine yöneldiğini görmeyi sever. Derdini ona açmanı, hüznünü ona anlatmanı sever. Cevap gecikse bile bil ki bu gecikmede akılların kavrayamayacağı gizli bir lütuf vardır. Çünkü o Subhanahu ve Teala bana dua edin size cevap vereyim diye buyurandır. Tek bir yapman gereken ellerini içtenlikle kaldırmak ve kalbini açmaktır. Zira Rabbin hiçbir isteyeni geri çevirmez, hiçbir ümitle geleni mahrum bırakmaz ve kendisine yönelen hiçbir kulunun yüzünü kapısını kapatmaz. Kulunun tövbesini kabul eden O'dur. Biz onun mağfireti olmasa neyiz ki? Her günahımızdan, hatamızdan ve kusurumuzdan hesaba çekilseydik yeryüzünde duracak bir halimiz kalmazdı. Ama o günahları hasenata çeviren gafurdur. Cezayı hemen vermeyen halimdir. Kullarını örten settardır. Yüce Allah şöyle buyurandır. De ki ey kendilerine karşı haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinde ümidinizi kesmeyin. Samimi bir gözyaşından dökülen tek bir kelime sayfalar dolusu günahı siler. Tövbeleri hesaplayan böyle bir ilah, günahı bağışlayıp sonra kendisine dönenle sevinen böyle bir Rab, nasıl bir Rab'dir? Onun rahmeti yıllarca biriken günahları yok eder. O lütfeden ve ihsan eden ve vermekten hiç çekinmeyen, vedud ve kerim olan Allah'tır. Allah bir kulu sevdiğinde ona nimetlerini bolca verir, sayısız rızık bahşeder, sebepsiz bir huzur gönlüne akıtır ve kalbini nurla doldurur. O vedud olan Allah'tır. Sen onu unutsan da sana verir, sen ona isyan etsen de sana mühlet tanır. Sen ona karşı hata etsen de sana iyilikte bulunur. O kerim olan Allah'tır. Sen istemeden önce verir. Sen daha hiçbir şey yapmadan sana iyilikte bulunur. Bir düşün. Günde yüzlerce kez sana nasıl cömertte ihsanda bulunuyor. Güven içinde uyanman, acı duymadan nefes alman, seni doyuran bir lokma bulman, susuzluğunu gideren bir su içmen, bir sıkıntıdan sonra kalbini huzur bulması, katı bir kalbin sana yumuşaması, bitti sandığın bir işin Allah tarafından düzeltilmesi. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlıdır. Rızkındaki her gecikme, yolundaki her dolambaç, adımlarındaki her değişiklik kalbine ince bir fısıltı olarak süzülür. Mülk Allah'ındır. Sen onun hükmüne razı olursan sana öyle hayırlar gösterir ki hayretler içinde kalırsın. Allah'ın gerçekten hiçbir şeye muhtaç olmayan olduğunu idrak ettiğinde mahluklara olan ihtiyaçların kaybolur. Artık yalnızca ona yönelir, kimseden ne bir karşılık ne de bir iyilik beklersin. O seni rızayla, kanaatle ve kendisine yakınlıkla zenginleştiren muğnidir. Bazen geniş rızık kapılarını açar, bazen de rızkı tutar ama ruhunu zenginleştirir. Her ikisi de birer ihsandır. Nice fakir vardır ki kalbi Allah ile doludur. Onunla yetindiği için öyle bir huzur içinde yaşar ki bunu zenginler bile bilmez. Nice zengin vardır ki servetine rağmen kalbi sevgiyi özler, huzura susamıştır, hazinelerinin arasında kaybolmuştur. Çünkü gerçek zenginlik Allah'ın kalbinde olmasıdır. O hidayete erdirendir. Sen yolunu şaşırdığında seni geri çevirir. Adımların dağıldığında elinden tutar, Uzaklaşsan bile seni yeniden dosdoğru yola iletir. Allah'ım kalbimizi seni tanımakla mamur kıl. Dillerimizi zikrinle ıslat. Amellerimizi yalnız senin için halis kıl. Bizi seni sevip hidayet bulan, seni anıp sana yakınlaştırılan kullarından eyle. Ta ki sana kavuştuğumuzda sen bizden razı olasın. Bu sözlerimi söyler Yüce Allah'tan kendim için, sizin ve tüm Müslümanlar için her türlü günahtan mağfiret diliyorum. O gerçekten çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Hamd, azameti her şeyde tecelli eden, Rablığının delilleri her bir nişanede parıldayan, rahmetinin eserleri her canda ortaya çıkan Allah'a mahsustur. Sayısız nimetleri için ona hamd ederiz. Tükenmeyen lütufları için ona şükür ederiz. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Onu kalplere kulaklardan önce seslenen ayetleriyle sabah akşam onu tesbih eden mahlukatıyla, lütuf ve hikmetiyle yürüyen kaderiyle tanıdık. O yüceliğinde azamet sahibi, hükmünde merhamet sahibidir. Ve şehadet ederim ki Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve elçisidir. Allah onun risaletiyle cehaletin karanlıklarını aydınlatmış, onun kullarına Allah'a yakınlık kapısını açmıştır. Allah'ım ona, ailesine ve tüm ashabına salat, selam ve bereket eyle. Öyleyse sizlere ve kendime Allah'a karşı gelmekten sakınmayı tavsiye ederim. Çünkü takva tüm hayrı toplayandır. Yola koyanlar için azıktır.
Dünya ve ahirette kurtuluşun ölçüsüdür. İşte budur Allah. Kim Rabbini sever ve onu görmeden ona ibadet ederse kalbi onunla buluşmayı özler. O buluşma ki ruhlar yaratıldıkları günden beri onu beklemekte, kalpler ona hasret duymaktadır. Cennette ırmaklar, meyveler ve yok olmayan köşkler vardır. Fakat bütün bunların üzerinde öyle bir nimet vardır ki hiçbir şey onunla kıyas edilemez. Yüce Allah'ın yüzünü görmek, gerçek ve apaçık bir görme. Dolunay gecesinde ayı gördüğünüz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Şüphesiz siz Rabbinizi dolunay gecesinde ayı gördüğünüz gibi açıkça göreceksiniz. Onu görmekte bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Cennet bir nimettir. Allah'a yakınlık bir rahmettir. Ancak onu görmek bütün nimetlerin tacı olan en büyük ikramdır. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı buyurmuştur. Senin yüzünü görmenin lezzetini ve sana kavuşmayı özlemle istemeyi senden dilerim. Bu öyle bir lezzettir ki bütün acıları bitirir, bütün yorgunlukları unutturur. Artık onun ardından istenilecek hiçbir nimet kalmaz. Onunla kıyaslanacak hiçbir mutluluk bulunmaz. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parıldayacaktır. Rablerine bakacaklardır. Yaratılmışların en hayırlısı ve insanlığın rehberi olan Peygamberimize salat ve selam getirin. Zira Allahu Teala bunu size emretmiştir ve şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Peygamberimiz ise şöyle buyurmuştur. Kim bana bir salat selam getirirse onun karşılığında Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem selam eyle. Allah'ım, Raşid halife olan Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'den ve Peygamberimizin ailesinden ve şerefli ashabından razı ol. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Affın, keremin ve ihsanınla onlarla birlikte bizden de razı ol. Allah'ım, İslam'ı ve Müslümanları izzetli kıl. Hallerini ıslah eyle. Açığa çıkan ve gizli kalan fitneleri onlardan uzaklaştır. Dinlerinden ve dünyalarından onlara bereket ihsan eyle. Gençlerini hidayete erdir, kadınlarını ve nesillerini muhafaza eyle, hastalarına şifa ver, ölülerine rahmet eyle. İşlerini üstlen, hatalarını bağışla, işlerini kolaylaştır, kalplerine nur, sükunet ve sebat ile doldur. Allah'ım, Müslüman beldelerinden güveni ve imanı yay. Üzerlerindeki nimetlerini devamlı kıl. Gazabını onlardan uzaklaştır. Onları acil bir ferahlık, zorluktan sonra kolaylık, korkudan sonra müjde nasip eyle. Ömürlerine, rızıklarına ve amellerine bereket ver. Allah'ım, Kur'an'ı kalplerimize baharı, göğüslerimizin nuru, hüzünlerimizin ve kederlerimizin cilası kıl. Zikrini nefislerimizin rahatlığı, itaatini gözlerimizin sevinci, rahmetini ise en geniş ümidimiz eyle. Allah'ım, liderimiz ve yöneticimiz olan Hadimul Haremeyn-i Şerifeyni ve veliahdını senin sevdiğin ve razı olduğun işlerde muvaffak kıl. Onları hidayetine yönelt.
Yaptıkları işleri rızaya uygun eyle. Müslümanların tüm yöneticilerini de kitabına uygun davranmaya ve şeriatını uygulamaya muvaffak eyle. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından korur. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla ve kalplerimizde iman ve edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz, şüphesiz sen çok esirgeyicisin ve çok merhametlisin. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bize merhamet etmez ve bağışlamazsan şüphesiz hüsrana uğrayanlardan oluruz.